All in one, one for all. Schrack Seconet VISOCALL IP, modern IP teknolojisi temeli üzerine kurulmuş sağlık sektöründe en önde gelen platformdur. İnternet protokolü kapsamlı bilgilerin hızlı bir şekilde iletimini mümkün kılmaktadır. VISOCALL IP sistemimizi mükemmelliği kanıtlanmış ve ekonomik olan bu teknoloji üzerine kurduk. Hemşire çağrı sistemi, telefon, radyo, multimedya, internet, ışık kontrolü vesaire için tüm ayrı kablolama gerekliliği ortadan kalkar ve tümü tek bir ağ bağlantısı kablosu üzerinden sağlanır. Bu husus projelendirme ve tesisat işlerini kolaylaştırmakta, ayrıca ileride uygulanacak sisteme ekleme yapma çalışmalarında ve bakım faaliyetlerinde belirgin bir verimlilik ve maliyetlerde azalma sağlamaktadır. Personel hemşire bankosundan tedavi ve bakım alanının tamamını kontrol altında tutar. Tüm çağrılar ve olaylar hedefli ve otomatik olarak doğru birime iletilir. Hemşire acil durumlarda sadece bir düğmeye basarak bir doktorun tüm mobil cihazlarına bir push notification gönderebilir. Bilgilerin hızlı ve ilgili personele gönderilmesi hastaların en kısa sürede ve güvenilir yardım almasını sağlar. Hastalar çeşitli çağrılar yapabilir ve doğrudan iletişim sayesinde hemşirelerin gittikleri yollar kısalır.
Ich hätte gerne einen Tee, bitte.
Hasta çağrıları her zaman push notification sayesinde hemşire bankosunda bulunmayan hemşirenin mobil cihazlarına iletilebilir. Hemşire, yönetim ve hastalarda VISOCALL IP'nin çok yönlü kullanım seçeneklerinden faydalanmaktadır. Genel olarak olumlu bir iletişim faaliyeti tüm katılanların işini oldukça kolaylaştırmaktadır. Sezgisel olarak kullanılan Multimedia Center, hastaların ve kullanıcıların bulundukları yerlerin rahat olacak şekilde ve istendiği gibi tasarlanmasını ve hastaların yataktan sayısız iletişim ve bilgi hizmetini kullanmasını mümkün kılmaktadır. Bakım ve servis kaliteleri yükselir, maliyetler düşer. Tüm işlem akışlarının en uygun duruma getirilmesi, tüm faaliyetlerin verimliliğini ve binanın etkileyiciliğini arttırır. VISOCALL IP'nin modüler yapısı sayesinde tüm fonksiyonlar birbirinden bağımsız olarak kullanılabilir veya birbirleriyle kombine edilebilir. Sistemin esnekliği tamamen müşterilerin gerekliliklerini karşılayabilecek özel kombinasyonların oluşturulmasını mümkün kılmaktadır. Bu sistemimiz hastanelerde, kliniklerde, rehabilitasyon merkezlerinde ve huzur evlerinde uzun yıllardır başarılı bir şekilde kullanılmaktadır. All in one, one for all. Schrack Seconet VISOCALL IP, sağlık sektöründe geleceğin iletişim sistemidir.